Kerem?
Nerede o? Senin o katil kocan nerede?
Kerem ben yani bilmiyorum. Adana'dan yeni geldim zaten ben. Ne olup bittiğini bile bilmiyorum ki ben.
Ben sana söyleyeyim ne olup bittiğini. Senin kocan dayımı bıçakladı, İkra'yı öldürdü. Senin o kocan katil oldu mu?
Kerem benim kocam senin baban. Sen niye gelip bana burada hesap soruyorsun ki?
Siz neden geldiniz ya buraya? Siz hani Adana'da kalacaktınız. Biz sizden kurtulamayacak mıyız ya? Siz bizim niye peşimizdesiniz? Neden geldi babam? Elini kana bulamak için mi? Katil olmak için mi?
Bağırma! Bağırma Kerem, niye bağırıyorsun ya? Rezil ediyorsun bizi. Bağırma. Sen onu kana susamış Halil'le annene sorsana. Davetiye gönderdiğiniz oraya kadar babanı gıcık etmek istercesine. Sonunda da başardınız, delirdi tabii adam.
Ne davetiyesi? Ne diyorsun sen?
Kerem ne davetiyesi olacak? Halil'le annenin düğün davetiyesi. Ya üşenmediniz, Adana'ya kadar gönderdiniz.
Yalan söyleme. Kimse davetiye falan yollamadı.
Ah Kerem, yalan mı söylüyorum? Al lütfen al. Kendin bak. Halil'le annen gönderdi bunu. Baban da elini kana buladı. Sen gelmiş burada bana hesap soruyorsun. Burada herkesin ortasında bana bağırıyorsun. Ya babanın bulunmasını en çok ben istiyorum. Bulunsun da bir an evvel boşanayım, kurtulayım gitsin. Size dolaşırsınız ortada artık gurursuz gurursuz. Katil babanın çocukları olarak.
Bana bak, lafını bil de konuş.
Tamam tamam.
Siz bizim peşimizden geldiniz, herkesin hayatını mahvettiniz.
Kerem bak lütfen git artık buradan. Git. Asabım bozuluyor benim.
Gurursuzmuş. Sizsiniz gurursuz.
Ah.
Yine mi sen? Bir daha görürsem seni polise ararım.
Ah. Ay.
Funda Hanım iyi misiniz?
Veli Efendi koş, kadın fenalaşmış.
Funda Hanım ne oldu? Ambulansı arayın.
Saldırmışlar. Sesler geliyordu. Korkudan çıkamadık ki. Dün de geldi bu oğlan. Kapıları yumrukladı gitti.
O yaptı zaten. Ah kocamın oğlu yaptı, saldırdı bana.
Az önce binanın önünden kaçar gibi gitti.
Sen onu kana susamış Halil'le annene sorsana. Davetiye gönderdiğiniz oraya kadar babanı gıcık etmek istercesine.